Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma yeniden hoş geldiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte yeni saç bakım ürünleri deneyeceğiz. Benim ne zamandır merak ettiğim ürünlerdi. Daha öncesinde zaten bir tane saç bakım rutini videosu paylaşmıştım. Orada kullandığım ürünlerden hala çok memnunum ancak yeni ürünler bakayım dedim. Çünkü amacım böyle saçlarımı biraz daha parlak ve sağlıklı göstermek. Onun yüzünden de iki tane ürün buldum. Şimdi bunları da sizlerle <laughs> bunları da sizlerle birlikte <laughs> deneyeceğiz. Asla konuşamayan ben. Bunları da sizlerle birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. Bu video uzun süreli bir video olacak. Çünkü bugün kullanacağım bir tane ürünü daha ilk defa kullanacağım. Şöyle göstereceğim size. Daha ilk defa kullanacağım. Hani bir tanesi etkisini kısa sürede gösterebilir. Ama diğeri o şekilde olmaz. Düzenli kullanmak gerekir. Onun yüzden bu video uzun süreli bir video olacak. Ben bir hafta sonra tekrardan çekeceğim. Bu süre içinde de ürünü kullanacağım ve memnun kalıp kalmadığımı sizlerle birlikte paylaşacağım. Dilerseniz hemen ürünleri göstereyim ilk olarak. Zaten vloglarımdan bir tanesinde bunları birlikte aldık sizlerle. Ondan önce mi yüklerim sonra mı yüklerim bilmiyorum ama bence bundan önce yüklerim gibi geliyor. Şu şekilde Pantene'in Pro ve Yağ Terapisi Argan Yağlı Eliksir diyor. Zayıf ve yıpranmış saçlar için durulanmaz diyor. Bu bir bakım yağı arkadaşlar. Benim blog sayfam var. Videonun başında da zaten bırakıyor olacağım ismini. Oradan da takip edebilirsiniz. Gerçekten yararlı şeyler paylaşıyorum. Kendim kullanıp memnun kaldığım ürünleri paylaşıyorum. Memnun kalmadıklarımı da aynı şekilde olumlu olumsuz bir şekilde yorumlarını yapıyorum. Bu da öyle bir şeydi. Bunun Trendyol'dan ben yorumlarına baktım. Memnun kalan çok fazla var. Ondan sonra bir de blog sayfamda bir tane anket yaptım. O ankette de hani kullanıp memnun kalanların yorumlarını aldım ve onları da sizlerle birlikte paylaştım. Benim de az çok kafamda fikirler oluştu. Onun yüzünden dedim alayım. Herkes çokça memnun. Kolay durulama sağladığını, kolay durulama ne be? <laughs> Kolay tarama özelliğinin, uzatma özelliğinin ve saçları parlak ve sağlıklı gösterdiği ve aynı zamanda da kabarıklığı aldığı söyleniyor. Kullanma şekli şeyden ne onun adı? Duştan sonra nemli saçlarınızı uyguluyorsunuz. Ondan sonra durulanma gerektirmiyor. Elimize bir fıs alsak yeter diye düşünüyorum ben. Fazlasına gerek yok. Bu şekilde bir yağ terapili argan yağı saç bakım serumu aynı zamanda da Pantene'in de o. Sonra da şöyle iki tane saç bakım maskem var. Bunları da şimdi sizlerle birlikte yapacağız. İkisi de Elidor'un, biliyorsunuz ben Elidor'un ürünlerini kullanıp çoğundan memnun kaldım. Onun yüzünden de bu ürünlerini denemek istedim. Şu şekilde bir tanesi avokadolu. Evet, avokado ve üzüm çekirdeği yağı diyor. Gür saçlar diyor. Bu da Elidor by Elvin Levinler'in serisinin narlı olan var ya, onun saç bakım maskesi nar çekirdeği yağı gün boyu hacimli saçlar diyor. Ben ilk başta bunu yapmak <laughs> istiyorum çünkü çok merak ediyorum. Yapma şekli duş öncesi kuru saçını uygula diyor. Ondan sonra 5 dakikaya kadar saçını beklettikten sonra saçını durula. Daha sonrasında saçın şampuanlanmaya hazır diyor.
O şekilde saçların istediğin kadar hacimli ve sağlıklı gözükmüyor mu? Demek ki saçlarımız sağlıklı ve hacimli gösterecek. Ben bundan onu çıkartırım. Ama ben diplerine getirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten daha önce de anlatmıştım. Saçlarımın bir küçük kepek sorunu var. Daha kötü olmasını istemiyorum açıkçası. Çok fazla açmayacağım. Şu şekilde kenarlarından açma yerleri var. Şöyle kopartayım bir kenarından. Elime alayım. Ondan sonra saçıma süreyim. Şimdi nasıl bir şey çıkacak acaba içinden? Beyaz bir şey galiba. Ben şeffaf sanmıştım. Şöyle birazcık şey yapalım, biraz sıkalım. Hiç nasıl alacağım bilmiyorum elime. Tamam, daha önce kağıt maske kullandık bu şekilde de. Yani. Uuu, çok güzel kokuyor be. <laughs> Ama gerçekten çok güzel kokuyor. Şu şekilde beyaz bir şey çıkıyor içerisinden. İlk başta ben böyle uygulayayım. Saçlarımı bir öne atayım. Ondan sonra uygulayalım bunu. Şöyle şimdi öne doğru atıp ilk başta sürdüm saçıma. İlk izlenim olarak yağlı bir yapısı var. Nasıl anlatayım biliyor musunuz? Böyle şey gibi, saç kremi kullanırsınız da elinizde bir yağlılık oluşur ya. O şekilde bir şey. Böyle saçı birazcık sanki şey yaptı gibi geldi bana. Kas katı kesti gibi geldi ama tabii ki yıkadıktan sonra anlayacağız. Bu arada bugün o elidorları kullanmayacağım. Çünkü ürünlerin tek başına etkisini görmek istiyorum. O yüzden şöyle bir baksanıza, kas katı oldu saçlarım. Niye böyle oldu? Yıkadıktan sonra mı acaba düzgün olacak? Hiç bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Yani bunun yorumlarına bakmadım hani. Dedim Elidor'un ürünleri güzel dedim, illa ki bu da güzeldir diye düşünmüştüm oysa ki. Saçlar şu an kas katı kesti. Şu anki hissiyatına hiç hoşlanmadım arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Kalanını da şu şekilde yayayım. Şimdi bu şekilde oldu. Saçlarımı uyguladım. Dediğim gibi diplerini asla getirmedim. Boy ve uçlarına sürdüm daha çok. Ay, böyle ellerime saçlarım geldi. Daha çok boy ve uçlarına sürdüm. Şimdi 5 dakika bekleteceğim. Şu anda saat tam 4. 4'ü 5 geçe gibi alırım ben bunu saçımdan. Cidden duruladıktan sonra nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şu şekilde bir tokayla da toplayayım bari. Üstüme değmesin. Şöyle toplayayım şu şekilde. Bakalım nasıl bir şey olacak, çok merak ediyorum. Bu arada elimde kayıyor, tutamıyorum da tokayı. <laughs> Ah, sıkamadım. Bir dakika. <laughs> Neyse, bu şekilde de durabilir. Bir sakıncası yok. 5 dakika sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, saçlarıma maskeyi sürdüm. Bu arada ojelerimi de çıkarttım az önce. Kokusu çok güzel. Gerçekten çok güzel kokusu var. Ama saçları ilk başta olarak kaskatı kesti. Görüyor musunuz? Böyle kütük kütük sallanıyorlar. <laughs> Ondan sonra tabii yıkadıktan sonra göreceğiz etkisini. Bu arada ben akıllı ne yap? Bunun paketini çöpe attım az önce. O kullandığımız var ya. Onu çöpe attım. Oysa ki kapak fotoğrafı çekecek. Neyse bunu da çekerim ben de. Sonuçta bu da aynı maske. Bunu da buradan söylemiş olayım. Bu şekilde şimdi ben gidip bunu bir durulayıp geleyim. Tekrardan selam. Bu saçımdan çok zor bir şekilde arındı. Bir tık sıkıntı oluyor arınması. Şimdi sırada bu var. Bunu kullanacağım. İlk kez kullanacağım. Çok heyecanlıyım. Şöyle bir fısfısı var. Şöyle göstereyim. Bakayım. Gelecek inşallah bugün. Şöyle elime iki fıs aldım. Şöyle yağ gibi, bildiğimiz dümdüz yağ gibi bir şey. Şöyle elimde şöyle birazcık ısıtayım onu. Ve şu şekilde saçlarıma yedireyim. Çok güzel kokuyor. Ha, çok güzel. Şöyle boy uçlarına yediriyorum ben her zamanki gibi her ürünü. Her üründe olduğu gibi bunu da boy uçlarına. Bu arada saçlarım darma duman. İlk başta inanılmaz güzel kokuyor bu arada. Çok güzel kokuyor. Aha, çok güzel. Umarım kokusu kalıcıdır. Şu şekilde yedirdim. Şimdi bir açmayı deneyelim bakalım. Açma konusunda bir kolaylığı var mı? Ben biraz fazla karıştırmıştım ama olsun, yine de ona rağmen güzel açtı. Bakar mısınız? İki taradım açıldı ki. Oysa ki bayağı karışmıştı yani. Bu arada ellerimde kalan yağları tekrardan yedireyim. Bu ilk başta bir tarayayım, ondan sonra ayıracağım saçlarımı. Dediğim gibi ben daha sonra denediğimde de size tekrardan açacağım. Onun yüzden bu video burada bitmeyecek. Burayı biraz zor. Aa, saçım. <laughs> Tamam. Açıldı. Çok ama çok güzel kokuyor. <laughs> Ya çok güzel. Bu arada saçlarıma şu an çok tatlış bir yumuşaklık kattı. Acaba yumuşaklık katan o mu, maske mi? Ama çok güzel yani. Evet, bu şekilde oldu. Dediğim gibi ben bu videoyu uzun süreli çekmek istiyorum. Bir hafta sonra, bir hafta içinde tekrardan deneyeceğim. Ve bir hafta içinde etkisini gösterir diye düşünüyorum. Ve şimdilik videoyu burada kapatalım. Daha sonra görüşürüz. Daha sonraki etkisini, uzun sürede olan etkisini de sizlere göstereceğim. 2 hafta sonra herkese tekrardan merhaba. 2 hafta diyorum çünkü bu videoyu bir hafta sonra kapatacağımı söylemiştim. Bir hafta sonra yorumlarımı sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Ancak benim geçen hafta sınav haftamdı ve onun yüzünden de video çekemedim. Çok fazla yoğundum. Video çekemedim de yükleyemedim de doğru düzgün. Şimdi 2 hafta sonra sizlerle bu videonun sonunu çekiyoruz. Aslında 2 hafta sonra olması daha iyi oldu. Çünkü bunu daha fazla kullanma fırsatım oldu. Onun yüzden şimdi size daha kolay bir şekilde yorumlayabilirim. Şimdi şöyle anlatayım size. Bu arada saçlarım Bunu yağlanmaya hazır. <laughs> Şöyle her seferinde birer fıs aldım. Şu şekilde. Aslında bir tanesinde iki fıs denedim. Ancak o iki fıs çok fazla geldi. Saçlarımı yağlandırdı, bir garip oldu, bir şey oldu diye düşündüm. Meğersem o felsefe her zaman işe <laughs> yaramıyormuş. Ondan sonra şimdi size şöyle anlatacak olayım. Saçın kabarmasını çok güzel alıyor şimdi. Kuruduktan sonra saçı çok güzel kabarmasını önlüyor. Tabii ben şey yapmadığım için saçımı çok fazla böyle darda kalmadığım sürece kurutmuyorum ben arkadaşlar. Kendini kurumasına izin veriyorum. Ondan sonra saçı asla ve asla yağlandırmıyor. Zaten ufaktan kirlenmeye başladığı zaman saç, o da 2-3 gün sonra ister istemez yağlanmaya başlıyor. Onu da test ettim. Ondan sonra saçları parlattığını söyleyebilirim. Parlatıyor ve çok güzel yumuşatıyor. Benim gibi böyle aşırı karıştırmadıysanız çok fazla... Ne onun ismi? Ay bir dakika. <laughs> Aa, bir dakika. Eğer benim gibi çok fazla saçlarınızı karıştırmadıysanız saçlarınızı tarama kolaylığı da sağlıyor. Uzatma konusunda da başarılı olduğunu düşünüyorum ben. Ben yaklaşık dediğim gibi 2 haftadır kullanıyorum bu ürünü. 2 haftada saçlarımı fark ettiğini düşünüyorum. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Videodaki en baştaki saçımın haliyle sondaki halini. Eğer bir fark varsa siz de o şekilde yorum yapabilirsiniz oralarda. <laughs> Ondan sonra o şekilde, ama şunu söyleyeyim. Kokusu asla kalıcı değil. Kokusu kesinlikle kalıcı olduğunu düşünmüyorum. En azından benim saçımda kalıcı olmadı. Ama bazı yorumlarında okudum kokusunun kalıcı olduğunu ama ben buna katılmıyorum. Ondan sonra ürünü dediğim gibi aşırı aşırı beğendim. Çok hoşuma gitti. Ondan sonra bakın mesela. Çok fazla karıştırmıştım ama ona rağmen bana göre kolay bir şekilde açıldı. Tarama kolaylığı sağlıyor. Saçları çok güzel yumuşatıyor. Kabarmayı önlüyor. Saçlara sağlıklı bir görünüm kazandırıyor ve nemlendiriyor. Bu da parlak görünmesini sağlıyor. Tabii parlak ve sağlıklı görünmesini sağlıyor. Zaten bir üründen başka ne istersiniz? İndirimsiz fiyatı Rossmann'da 40 liraydı. Aslında 40 lira bence bu ürün için fazla. Çünkü 100 mililitre şu kadar falan bir boyu var. Elimin tamamını bile kaplamıyor gördüğünüz üzere. Ama indirimde kesinlikle alınmaya değer bir ürün. Benim bittikçe alacağım ürünlerden ama tabii ki de indirimde. Neden indirime girmişken fazla fiyat verip şey, ne onun ismi? Fazlasını verip şey yapayım ki. <laughs> Neyse boş yaptım. Ondan sonra o şekilde dediğim gibi ürünü çok fazla beğendim. Aslında bu videonun başında sizlerle birlikte bir saç maskesi de denemiştik. Ancak ben saç maskesini tek başına kullanmadığım için etkisini anlayamadım. Başka bir videoda da bu Elidor'un şu <laughs> saç bakım maskesini deneyeceğiz. En başta dediğim gibi nar özlü olanı denemiştik. Ama ve lakin Ben onu tek başına deneyip koyamıyorum yerine, bir dakika. <laughs> Tek başına denemediğim için etkisini çok fazla anlayamadım. Başka bir videoda da onu tek başına deneriz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Saç bakım videoları hoşuma gidiyor ve daha fazla yeni ürün denedikçe bunları da sizlerle birlikte paylaşacağım ki fikir sahibi olun diye. Ondan sonra videomuz buraya kadar da beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada dediğim gibi bir önceki videoda da söylemiştim. 100 abone olmamıza çok az kaldı ve ben gerçekten çok umutluyum bu sefer. Ondan sonra çünkü gerçekten şu ana kadar benim 2 tane daha kanalım oldu arkadaşlar ve onda bu kadar başarılı olamamıştım açıkçası. Onu da başka bir videoda anlatırım. Aslında anlatmıştım. Ama daha güzelini çekip sizlerle birlikte dertleşebiliriz. Ondan sonra bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.